Süredir. Onlar da işte yani ben çok yüz verdim. Kızlar da benim üzerime geliyorlar. Sürekli işte alttan alıyorum. Ama işte ben hoşlanıyorum. Ya bunu da göze alıyorum dediğin bir süreçten geçiyorsun, değil mi? Nedir Çağrı'yla durum? Var mı güncelleyeceğim bir şey?
En son dış çekimde de
Kızların eleştirisi açısından en çok ne diye eleştiriyorlar seni?
çok ilgi gösterdiğimi, çok şımarttığımı, çok pohpohladığımı söylüyorlar ama ben şımartmayı seviyorum. Yani karşılığında evet beni rahatsız edici cümleleri ve davranışları oluyor ama çok hoşuma giden bir cümlesi oluyor ve törpülüyor. Bu yolda beraber yürümek istiyorsak törpülenmesi gereken çok şeyimiz var. Tanıyoruz daha birbirimizi Öykü Hanım, yani sevgiliyiz ama tanışma yolu gibi aslında. Çünkü bilemiyorum neye sinirlenip ya da beni kızdırabileceğini. Çok çabuk duygu durumum değişiyor. Yani bir saat iyiyken bir saat çok sinirli ya da üzgün olabiliyorum. Kendimi kontrol edemediğim anlar oldu burada. Çok utandığım ve pişman olduğum. Ama bence iyi gidiyor. Şu anda mesela morali bozuk. Haberim yok niye?
Acaba niye?
Vallahi şarkısıyla ilgili olabilir belki. Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Konuşamadık.
Güzel şarkı. O zaman yani şımartmanla ilgili eleştiri alıyorsun.
Hı hı.
Bir görelim mi?
Tabii.
Sevdiğin adamı izleyelim bakalım.
Servisten ineceksin hayatım, ben uyuyorum, seni seviyorum, görüşmek üzere, bay bay, onu da bırakacaksın. TikTok yayını yapacak, canı sıkıldığında kapatacak ve uyuyacak. Bunu istiyor.
Peki sen her gün bunları nasıl
Peki neden ben hep
Bunu istiyor.
yapıyorsun?
onun isteğine göre davranmak zorundayım? Ben de ilişkiyi böyle yaşıyor olamaz mıyım kızlar?
Ama sen erkek egemenliğini çok hissettirdin ona, gösterdin.
Olabilirsin. Sülük gibi yapışan biri gibi görünüyorsun şu an.
12'yi 5 geçeni, 12'de eve git deyip de 12'yi 5 geçe sonra şarkı atarsan sen sempatik görüyorsun ama alt metninde hadi eve yallah
Hiç öyle değil.
Ne yapıyorsunuz?
olarak
Siz böyle bırakıyor musunuz komple?
Ben
Hiç
ben mi?
mesela eve gidince
aklınıza gelmiyor mu mesela ya? Aman bana mesaj attı. Ben 5 dakika sonra... Ben bunları geçmişim.
Ben onları
aşkım
Anladınız mı?
yapmıyorum.
Öyle şeyler yapamam ben.
ama o öyle.
İlk o bana yazsın. Niye o yazsın ya?
Yo öyle değil.
Elimde telefon varsa ben yazarım. Ne olacak ki? İncilerim mi dökülecek?
Bunlar neyin peşinden gidiyor biliyor musun? Bunları böyle süründürecek, böyle kafasını böyle asfaltta böyle vura vura ve alev çıkartacak kadınları seviyorlar.
İnsanlık iyi gelmedi mi ya, ilgi şefkat?
Yok, iyi
Çocuk daha.
Demek ki gelmiyormuş.
gelmez bunlara.
Yaş 25, çocuk daha.
Namkör bunlar.
Bu kadar.
Neden yani? Anlayamıyorum gerçekten. Neden yaptığını merak ediyorum.
Çünkü şişirdin.
Soracağım.
Kanka sen ona fazla ayak uydurdun ya.
Welcome Sibel, welcome.
Yoksa Çağrı'da mı ünü kaldıramayanlar listesine giriyor?
Ben onu kısıtlamadım kızlar.
Tansucuğum sözün neydi?
Ve hani ona özel zaman kalmıyorsa buna da anlayış gösteririm ya.
Ha, şey, öküze kravat takmanın alemi yok Sibel.
Öküze kravat takmanın alemi yok Sibel'cim. Öküz öküzdür.
Boş ver.
Ben 20 yaşında şuursuzdum.
Oo.
Kendimi bir şeyler zannediyordum da yani bir 22'ye gelince dedim ki hey dünyayı sen
Kanka sana doğru geleyim de ısınayım biraz.
Gel.
yaratmadın ya. Ben bir kum tanesiyim. Ne güzel, ne kadar akıllı, zeki kızlar var. Hani sen kimsin Sibel demeye başladım.
Zaten hani insan bir şuura ulaştıkça kendini bilmek bu işte arkadaşlar. Yani çok zeki bir insan ben zekiyim dememeli. Nasıl çok zengin insan ben zenginim demez? Dememeli bence yani kendi iyi özelliklerini. Biz görelim onları bence.
Ve bence travması var. Çünkü sen nasıl göstermeye çalışıyorsun beni gibi bir şey çıktı kafasından. Ben de size şunu söylüyorum. Şimdi ben evet iyi, hep iyi tarafım oluyorsa yanımdaki insan kötü durduğu zaman ben iyi mi dururum?
Yani alakası yok.
O zaman onun da iyi olmasını istemem mi?
Evet.
Bu kadar.
Sonuçta bir bütünsünüz artık.
Bitti bu kadar.
Aynen.
Olay bu, bitti, çözüldü. Çok öyle yükselelim, alçalalım gibi bir konu olduğunu düşünmüyorum.
Güzel konuşuyor, güzel konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. <laughs> Hop, son cümlesi gene kendini öven bir cümle.
Sen de kendini öv.
Ben övmem hayatım. Siz beni övün. Ben öyle biri değilim ama.
Ver.
Ama ben hayır öyle olamam ki.
Sibel böyle rahat bırakırım diyen ama bence sürekli kontrolü elinde tutmak isteyen bir kadın.
Evet, Luca son sözü söyledi. Kontrol bende olsun ama nasıl olsun, öyle mi Luca?
Aynen öyle Öykü Hanım, yani bence Çağrı'ya her ne kadar ipleri bırakmış gibi gösterse de her zaman gizli bir el hani böyle dışarıdan müdahale eder ya. Hani aslında ipi de tutan bir ip var ve o ip de aslında Sibel'deymiş gibi hissediyorum. Çatıştıkları nokta da aslında burası.
Ben yorum yapayım mı arkadaşlar? Şöyle öncelikle bütün kız arkadaşlarımın söylediklerine teşekkür ediyorum. Herkes fikirlerini belirtmiş, beyan etmiş. İstediğiniz gibi görebilirsiniz. Herkesin ilişki yaşayış şekli çok farklı. Ben bu şekilde yaşıyorum. Hayatımdaki kadın bundan memnunsa benim için bu yeterlidir. Başka da söyleyeceğim bir şey yok.
<laughs> Bir ufak memnuniyetsizliğini dile getirmiş ama yine de sen bilirsin yani.
Yani şu an bir memnuniyetsizliğin var mı Sibel? Teşekkür ederim.
<laughs> Ya
Bak ya. Beyköylü. Beyköylü.
Tamam.
Beyköylü yani.
Bakın arkadaşlar, tabii ki hani ben burada manipüle olmuyorum diyorum. Bu yorumlar beni üzüyor.
Beycileyin.
Eve gidince ya diyorum gerçekten böyle olabilir mi? Ama ben Çağrı ile konuştuğumda sizin göremediğiniz bir adam görüyorum ya.
Artık Sibel'le dertleşmiyorum.
Allah Allah.
O kadar merak ediyorum konuşturdun o zaman.
Tabii ki. Hepiniz çok Artık ben size konuşun mu dedim. Ben kendi derdimi anlatıyorum.
Bir daha,
Size konuşun mu dedim diyor.
Bir derdi olur.
Bir şey diyeceğim, ben kimseye Çağrı'nın hakkındaki fikirlerini söyleyin demedim.
Gözünde damla.
Konu açılınca Sibel sen böyle yapıyorsun. Sen onu çok pohpohluyorsun. Bana göre ben çok pohpohlamıyorum arkadaşlar. Ben hayatımdaki adamı bunu yaparım. Siz demek size fazla geliyor bu ama. Bunu kuliste de söylüyorum. Ne şaşırıyorsun?
Hey hey hey. Yine de hey hey.
Bak evin bir köşelerinde, oralarında, buralarında ağladın da yanında kimseyi bulamayacaksın. Ben sana söyleyeyim.
Kendi başıma
Seni merdivenlerden toplamayacağım.
Bazı insanlar da bundan hoşlanır arkadaşlar. Şimdi yapacak bir şey yok yani. Sibel de bu tarz erkeklerden şu an hoşlanıyorsa kendi kararı.
Aynı tavrı Azize'ye de uygulamanızı öneririm.
Ama biz Sibel'i...
Çok doğru yani.
Ama Öykü Hanım şöyle bir ayrım var. Biz Azize'yi tanımıyoruz ki. Biz Sibel'i tanıyoruz şu an.
Bazı insanlar vardır, onlar da böyle tercih ediyorlar.
Azize'nin konusu farklı ama.
Hayır, ben
Tanımayı gerektirecek bir şey değil.
Yok, ben buna katılmıyorum. Biz Azize'yi tanıdıktan sonra bu yorumu yaparsak okey ama Sibel'i daha tanıyoruz artık. Bunu istiyor, gördük yani.
Kadın bunu tercih ediyor arkadaşlar. Bu sizin üzerinde yorum yapabileceğiniz bir şey değil.
Zaten ben yorum yapmıyorum.
Yani kadın bunu tercih ediyor.
O günden sonra sustum.
Yani ben aslında buradaki-
Doğru, bu yanlış, bu böyle, o yapamazsın. Ya ben bunu göze alıyorum diyor ve yapıyorum.
tabii ki de-
Göze alıyorum dedikten sonra ben sustum Öykü Hanım.
Ama şu an Şu an burada zaten aslında destek olmak istediğim taraf ya da benim için konuşuyorum Ozan aslında.
Ya bir şey yapamazsınız.
Ozan'ın iyiliği için ben konuşuyorum orada. Azize'yi eleştirdiğim noktada Ozan iyi olacaksa o yüzden yapıyorum.
Yani nasıl ki Sibel Çağrı'nın arkasında bu kadar duruyor. Azize de bunu yapmaya gayret ediyor. Üstelik yani karşılık...
Bence bana göre şu an boş bir duruma. Neyi gördün ki Ozan'ın Allah aşkına? Daha Ozan'ı ekranlardan gördüm.
Arkadaşlar platonik diye bir şey var.
Buradaki muhabbet ettin yani.
Platonik aşık da olabilir. İzlemiş, gelmiş, görmüş de olabilir.
İşte gerçekle, İşte gerçekle Ayırt etmemiz gerekiyor burada.
Stratejik de olabilir. her şey olabilir. Tamam.
Azize'yi tanırız.
Tanımamız lazım.
Ama bir adım geri attı mı? Bir adım geri attı mı? Tercihin arkasında duruyor. Onda da bu kararlılığı.
Belki de durmak zorunda.
Belki de aynen sözünden dönse farklı algılanacak.
Ben şey sordum Azize'ye, dedim ki.
Belki mecbur kaldı.
Belki mecbur kaldı buna yani.
O da olabilir.
Bir dakika ya.
Tanısa da Sibel'i tanıyorlar, Sibel'e de yorum yapıyorlar oyuncusun falan filan diye.
Değil mi samimiyetsiz?
Yani aynen öyle. Yine aynı yorumlar yapılacak tanısalar da bence.
Ama zaten Azize'nin bir uzun bir cümlesi yok Öykü Hanım.
O yüzden hiçbirinizin samimiyetine inanmıyorum.
Azize'nin uzun bir cümlesi yok. Ben arkasında duracağım, yapacağım.
Bak ben Azize'ye şunu sordum. Yarın gala var dedim. Buradan merdivenlerden Ozan'ın ikizi. Aynısı ya dedim. Aynısı inecek dedim. Hem de kalbi de boş dedim. Gider misin dedim. Hayır gene de Ozan'a giderim dedi.
Yani çok
Mesela bu samimiyetsiz mesela, anladın mı?
Neden samimiyetsiz ya?
şey değil ama Peki.
Evet yani.
Ailesi ona gitsin niye?
Madem bu...
Senin gibi birden fazla kişiyle mi?
Bu sözümden dönmeme.
Oo bir dakika bana laf geldi.
Kime dedi?
Onu? Kime dedin onu?
Burak'a.
Duymadı.
Bana söyledin değil mi?
Sedat'a mı söyledin?
Şimdi bana dedi ki birden fazla kişiyle mi olmam gerekiyor?
Pardon. Bak, sonra ben bir şey söyleyince bir şey oldu diyorum.
Samimiyetsiz geliyor dedi.
Geçen de ben orada Ozan'a laf attım, bana böyle yaptı. Sen bu evde yaşadığın her şeyi hak etmişsin. Ne biliyorsun da konuşuyorsun mesela?
Çünkü bana zorbalık yaptın.
Ne zorbalığı yaptım?
Ben sana üzülmüştüm.
Ben orada Ozan'a laf attım. Ben orada Ozan'a laf attım. Hatta sen Kırmızı Oda'ya gittikten sonra dedim ki ben çok sinirlendim ya.
Niye?
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kötü konuştum.
O yorumunu yapıyor. Senin görüntüsü verildi. Şey dedi ki, Elif dedi ki...
Midem bulandı dedi.
Hayır, korku filmi izliyorum dedi ama Ozan'a söyledi.
Uydur Ben konuştum.
Azize
Midem bulandı kelimesini kullanmadın peki?
Kullanmadım.
Hayır, Korku filmi izliyorum dedi.
midem bulandı diye.
Sana demedi.
Tamam, farklı gün kullanmıştır.
Ozan'a söyledi. O da direkt saldırmaya başladı. Dedi
Bir daha Sedat'la ilgili bir şey duymayacağım ağzından senin.
Buna sen karışamazsın.
Duymayacağım.
Şimdi şöyle bir yorum yapacağım ben.
Elif.
Bir dakika Elif, bir dakika dur. Ben şöyle bir yorum yapacağım bir saniye.
Duymayacağım.
Elif.
Bir şey söyleyeceğim.
Böyle bir şey yapma.
Duymayacağım.
Hayır böyle bir şey yok.
Yapıyorum.
Elif tamam yorum yapabilir. Yorum.
Hayır. Böyle bir yorum yapamaz.
Tamam ben cevabını vereceğim. Şimdi ben birden fazla...
Samimiyetsiz buluyorum dedi.
Ama düzgün bir şekilde yorum yapıyor.
Ama benim odam Ben ne yapabilirim sizi inandırmak için?
Geçmişiyle alakalı bir şey dememelisin ona.
Anca geçmişe laf atarsın. Şu anımıza bir şey söyleyemiyorsun.
Evet,
Çünkü en gerçek şeyi burada biz yaşıyoruz. Anca geçmişten vurursun.
Yani öyle yap.
Sedat.
Ya şimdi bir dakika şöyle cevap verelim. Zaten şimdi Azize'nin yaptığı yorumlara baktığımız zaman zaten mesela diyor ki orada Ozan'ın ve Sedat'ın sevgisine inanıyorum diyor en çok. Sadece Sedat kaba diyor. Zaten bu söylediğiyle de ya biz zaten aslında bir gerçeği gördüğünü söylüyor burada. Fakat geçmişle alakalı yaptığın yorum en azından birden fazla kişiyle olmuyorum diyorsun. Yani o zaman sen birden fazla kişiyle olmamak için mi şu an burada Ozan'la diretiyorsun mesela?
Hayır, benim tek hedefim şu an Ozan olduğu için.
Ya da Bunları mı düşünüyorsun mesela?
Niye?
Ben bunu inandırmak için hiç çaba göstermiyorum.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Kurallarımız yok böyle.
Azizeciğim, burada tanıma yolu herkese açık. Tanıma yolundaki insanlar da diğerleriyle görüşebilirler hatta yani.
Ya tabii ki öyle. Benim şu an tanıma yolum Ozan'a doğru.
O zaman böyle bir eleştiri yapmaya niye ihtiyaç duydun?
İnandıramıyorum hiçbir şekilde.
Ama diyorsun ki bana samimiyetsiz dedi diye ben onu söyledim. Kısa kısa ilerleme.
Ya geçmişiyle bir de yapma.
Bekle, kanıtlarsın kendini.
şu anki durumla alakalı bir yorum yap. O sana çünkü şu anki
Şu anki durumla alakalı yorum yapamaz işte.
Ya şöyle, hayır bir dakika şöyle bir durum var. Geçmişte de yani normal birisini tanımak demek yanlış bir şey demek değil burada.
Evet.
Yanlış bir şey de yapmadım yani. Ama buna karşılık bunu söylemen gerçekten akıllarda soru işareti bırakıyor. O zaman sen bir şeyleri düşünüp düşünüp gelmişsin burada.
Hayır.
Ve
sen diyorsun ki yeni aday gelse, yani ben Ozan'ı tercih ederim diyorum yine. Hı. Sen diyorsun ki ben bunu samimiyetsiz buluyorum. Ne yapayım başkasını da mı?
Ama bak o zaman Azize sen çelişiyorsun kendinle. Burada eve geldin, oturdun oraya dedin ki benim bu evde en sevdiğim kişi Elif dedin.
Özür dilerim.
Evet.
Cansel dedin, Tuğçe dedin.
Evet.
İlişkisini çok seviyorum Elif'in dedin. Cansel'in de aynı şekilde öyle söyledin.
Aynı Evet.
Ama sen her bir laf yediğinde sürekli Elif'e, Sedat'a sürekli o baltalayıcı bir şekilde laf atıyorsun.
Çünkü sevdiğim insanlardan bunu beklemiyordum.
yani bu da
Favorim olan insanlardan bunu beklemiyordum.
Ben sana şahsi bir şey yapmıyorum. Ozan'a yapıyorum.
Yüzüne vuramazsın bunu beklemediğin şeyi görünce.
Ozan senin sevgilin mi?
Hayır ama ben
Ozan'la benim aramda bir samimiyet var. Ozan buna bozulmuyor. Sen niye geçmişi açıyorsun?
Bak,
Ozan
Ozan onun üzerine alınmıyor. Ozan bana tepki göstermiyor.
Çünkü ben üzerime alınıyorum efendim.
Azize de içinde olduğu için
İnsanlar yorum veya eleştiri yapabilir. Bunu kaldırman gerekiyor. Yani herkes kendi görüşünü belirtiyor sonuçta. Ama sen hani insanların geçmişine dair Vuramazsın yani o şekilde. O yanlış.
Arkadaşlar o geçmiş, bir saniye, bir saniye.
Yanlış.
O geçmiş, Azize yeni gelen bir yarışmacı. Bunu da biraz bir anlayışla karşılayın.
Aynen.
O geçmiş bu yarışmayla ilgiliyse bu yarışmanın konusudur. Kimse bunu konuşmayı engelleyemez.
Tabii ki de söyleyebilir. Sadece
Ben de kendi yorumumu yaptım.
Ha, yani burada dışarıdan gelen bir konu yok ki.
neden?
Burada ayrıca bu yargılanacak ya da eleştirilecek bir şey değil.
Evet. Doğru.
Dışarıda yargılanıyor diye, burada yargılanacak diye de bir şey yok. Yani siz dışarının etkisinde kalarak bunu yapıyorsunuz. Yapmayın. Bu dışarıyı sizin yönlendiriyor olmanız lazım.
Ya ben şöyle
Yok şu anlamda dedim.
şunu
Daha hani akıllı bir cevap verebilir yani geçmişten vurmak yerine.
ha yani neden ısrarla oraya
Aynen.
O anlam.
gidiyor? Ben de aynı şekilde.
Ha yapması tercih.
Can yakmak istiyor belli ki.
Tercih.
Bu da tercih.
Aynen. Aynen.
İşte Elif de
Bunun da karşılığını başka türlü alacak.
Elif'in de cevapları.
şimdi Elif de böyle yüksek tepki verdiği zaman insanlar da şunu anlıyor Elif. Demek ki ha ben bunun canını yakıyorum, buradan ilerleyeyim diyor.
Yakmıyor.
Bence ha tamam okey ama biz gerçi bu yorumları yapabilirsin bu arada ama bunlar geçmiş gitmiş şeyler.
Canım yükselmek istedi, yükseldim.
Yani güncelle alakalı yorum yaparsan daha ikimiz için de sağlıklı olur. Biz de ona göre cevap verebiliriz. Çünkü geçmişi değiştiremeyiz yani. Şu an olan bir olayı biz üzerinden yorumluyoruz mesela seni ve seni tanımıyoruz ve burada herkes çok ağır eleştiriler üzerinde kalıyorlar yani. O yüzden buna da alışmalısın bence.
Yo, bu iki oldu. Ben onu tanıdım. Çok iyi tanıdım.
Ama yani hani başkasının konuşmasını yapamaz, edemez, konuşamaz, açmayacaksın, yapmayacaksın gibi böyle bir
Evet.
Yok, ben istemiyorum.
emir kipiyle de konuşmamız da doğru değil. Yani onu da düzeltmemiz lazım. Peki, Çağrı ve Sibel gittiler dışarıda neler yaşadılar onu bir görelim.